Merhaba arkadaşlar. Evde hasta bakımı bölümüyle karşınızdayım. Bu videomuzda evde hasta bakımı bölümünün puan türünü, baraj puanını, iş imkanlarını, KPSS atama puanlarını, dikey geçiş bölümlerini ve mezunların görevleri ile maaşlarını inceleyeceğiz. Bölümümüz bir ön lisans bölümü, yani eğitim süresi 2 yıl olan bir bölüm. Bu bölümü tercih etmek isteyenlerin girmesi gereken sınav TYT. TYT'den alması gereken minimum puan ise 150. 150 baraj puanı arkadaşlar. Bölüme yerleşme puanı daha yüksek olmakta. Özellikle evde hasta bakımı tutulan bir bölüm olduğu için taban puan 200'leri bile geçebilmektedir. Bilginiz olsun. Bölüm mezunlarının iş imkanlarına bakıyoruz arkadaşlar. Nerelerde çalışabileceklerine. 1. Devlet hastaneleri. 2. Eğitim ve araştırma hastaneleri. 3. Güçsüzler yurdu. 4. Huzur evleri. Sivil toplum kuruluşları, Sosyal Hizmetler ve Çocuk Esirgeme Kurumu, üniversite hastaneleri, yaşlı bakım evleri, yaşlılar için gündüz merkezlerinde çalışabiliyorlar. Peki görevleri neler? Bakım ve tedavisini üstleneceği hasta hakkında gerekli bilgiyi toplar. Hastanın genel sağlık durumunu belirler ve buna uygun bakım ve tedavi uygulamalarını seçer. Yaptığı tüm bakım ve tedavi uygulamaları ile ilgili kayıtlar tutar. Gerektiğinde hastanın doktoru ile bu bilgileri paylaşır. Şimdi son derece önemli olan bir husus olan atamalara değinelim arkadaşlar. Sizler için evde hasta bakımı bölümünün KPSS atama puanlarına baktık. Son 5 yılda bu bölüme 400'den fazla kontenjan verilmiş. Yani 400'den fazla kişi atanmış ve son atamalarda puanlar 76'da kalmış. Yani ön lisans KPSS oturumunda 76 ve üzeri puan alanlar 2020 yılında çeşitli devlet hastanelerine atanabilmiş. Bu yönüyle en iyi bölümlerden, en iyi sağlık bölümlerinden bir tanesi arkadaşlar. Çünkü en iyilerden sayılan bölümlerin çoğu bile 80 üzerinde taban puanlarla kapatmakta. Oysa evde hasta bakımı mezunları 76 puanla atanabildi. Dikey geçiş bölümlerine bakalım. DGS yani dikey geçiş sınavı arkadaşlar. Her sene gerçekleştirilen bir sınav. Herhangi 2 yıllık bir bölümden mezun olduğunuzda o mezun olduğunuz bölümle alakalı bazı 4 yıllık bölümlere dikey geçiş sınavı ile geçiş yapabiliyorsunuz. Evde hasta bakımı mezunları da DGS ile acil yardım ve afet yönetimi, beslenme ve diyetetik, fizyoterapi ve rehabilitasyon, gerontoloji, hemşirelik, sağlık yönetimi ve sosyal hizmet 4 yıllık bölümlerinden istedikleri ve puanlarının yettikleri birine dikey geçiş yapabiliyorlar. Dikey geçiş yaptıklarında da eğitimlerine yeni bölümün 3. sınıfından devam ediyorlar.
Arkadaşlar, bir de son olarak maaş konusuna değinelim isterseniz. Evde hasta bakımı mezunları herhangi bir kamu hastanesine atandığı zaman 5000 lira civarında maaş alacaktır. Özel sektörde ise maaşlar biraz daha düşük olmakta. 3 ila 6 bin arasında değişebilmektedir. Bölümü ayrıntılı olarak evde hasta bakımı bölümünü ayrıntılı olarak elizan.net adlı web sitemizde de inceledik arkadaşlar. Dilerseniz Google'a evde hasta bakımı bölümü elizan.net yazarak ayrıntılı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.